Yıkıldık, yorulduk, üzüldük, yıprandık ama yine de dedik biz bu mücadeleye sadece 3-5 ağaç için, orman için çıkmadık. Açlık grevimize rağmen ölürseniz ölün dediler, geberirseniz geberin ama biz bu yasayı bu şirketler istedi geçireceğiz dediler ve geçirdiler. Oradan biz yıkımla mı döndük? Hayır. Daha güçlü kalktık. Bütün Türkiye ile birlikte güçlü kalktık. Bu yasayı tanımıyoruz dedik. Bu yasayı tanımıyoruz, tanımayacağız. Geri döndüğümüzde köylerimizde, köylülerimizde bu mücadeleyi büyüteceğiz, büyüteceğiz dedik. Ne yaptılar? Dün girdiler sabahın erken saatlerinde. Üzerinde meyvesine rağmen bu sıcakta meyve taşınır mı, zeytin taşınır mı? Amaç zeytin taşımak değil. Amaç köylüleri buradan sürgün etmek. Adım adım gidip önce Akbelen'i yutmak. Akbelen'in içindeki zeytinlikler bitti mi zaten? İkizköy'de bitti demek. Çamköy, Karacahisar, Hasanlar, Balcılar, Çiftlik, Fesleğen, geride madene giden köyler de bitti demek. Gözaltına alındık dün. 4 kişiydik. Onlarca askeri şu gördüğünüz tepeye yığdılar. Şirket işini rahatça yapsın diye. Şirket o zeytinleri talan etsin diye. Bırakmadık. Girdik ve o katliamı gösterdik. Tüm kamuoyunun tepkisiyle mi bilmiyorum. Bugün sabahtan itibaren orada hiçbir çalışma yok. Hiçbir faaliyet yok. Jandarma, komandosu her şeyi çekildi geriye. Bugün yoklar ama yarın yine gelebilirler. Hiç kimsenin haberi olmadan, muhtar olarak bana hiçbir şey tebliğ edilmeden babalarının çiftliği gibi her yere girer, bütün zeytinleri sayar, ukalaca bir de yasayı çıkarttık, yasayı geçirdik der senin yüzüne. Asla tanımıyoruz bu yasayı. Burada tek köy olmadığımızı gösterelim artık. Siz köylüyü bitirirseniz, siz çiftçiyi bitirirseniz, siz su kaynaklarını bitirirseniz o enerjiyi ne yapacaksınız ya? Ne yapacaksınız? Neye yarar bu enerji? Toprağı talan eden, zeytini yok eden, su kaynaklarını yok eden enerjiyi biz istemiyoruz artık. Bu güzelim Muğla'mızı, cennet Muğla'mızı cehenneme çeviren bu iki santrale karşı hepimiz topyekün birlikte olmalıyız. Başka çaremiz yok. Ya birlikte kazanacağız, ya birlikte kazanacağız. Başka çaremiz yok.